Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Far Cry'a kaldığımız yerden 5. bölümle devam ediyoruz. Bakalım 5. bölümde başımıza neler gelecek? Hiçbir fikrim yok. Umarım güzel gider. Yani şu aralar hep Far Cry, Far Cry akıyoruz. Nedeni ise işlemcinin farklı farklı oyunlarda çok ısınması. Yani Far Cry'da bile 80 dereceyi görüyor. İşte bu benim için bir sıkıntı. O yüzden 1-2 haftaya anakart aldığım zaman, overclock vesaire yaptığım zaman daha düşecek derecesi ve halledeceğiz. Daha farklı farklı oyunları çekmeye çalışacağım. Yani sıcaklığa göre bakacağız. Yani bu aralar Far Cry geliyor. Yani ikinci bir oyun çekemiyorum maalesef. Sistem ısınmasın diye. Neyse çok lafı uzatmayayım. Oyuna geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım.
Bowers is being transferred to a chopper.
Evet.
Oh, man.
They must be taking it to Mexico or Yucatan.
Oh man.
You'll have to make it through this bunker to get to the landing strip.
Evet.
The problem is, everybody knows you're coming.
Right now, I'm so pissed off it doesn't matter if they know it or not.
Selamun aleyküm. Aç lan kapıyı. Terbiyesiz. Tamam. Ver bakayım şunları dayı. Tamam. Yapıştır. Nereden? Nereden oğlum? Buradan. Ha. Gelin bakayım. Buradan mı? Nereden?
You see something?
Selamı.
Get him! Who's there?
Aldı mı boruyu?
How'd you like those apples?
Lan öl.
You're mine! Okay!
Neredesin lan? Tamam. Baba temizledi hepsini. Baba hepsini aldı. Yapıştır. Selamun aleyküm.
You see that?
Sadece iki tanecik mi var? Sen nereye? Bu ne lan?
Did you see something?
Headshot. Gelme. Hoş. Korktum lan.
Uy, bayağı korktum. Ama onu da aldık. Bu ne lan, yaşıyor mu lan bu? Burada bir adam mokoko. Tamam.
You hear something? Get up! Did you see something? Where is he?
Vallahi adamlar teker teker yiyor bu. Yaratık gel kurtar beni. Nerede lan o?
What happened here?
Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı sol? Aldım. Tertemiz. Tertemiz.
What was that?
Benim ben. Who's that? Who's that? Benim kardeş. Selamun aleyküm. Ne yapıyoruz burada? Oh, bir sürü mermi. Cephane. Güzel. Sen nereye? Aslanım. Oy. Nerede? Ne buraya? Çık bakayım. Tamam. Buradan herhalde. Hayda. Bir iş daha var. Gel lan. Selamun aleyküm. Kapıyı açar öldürürüm ha. Lan. Nereye gidin? Nereye lan sen? Terbiyesiz. Aha, yelek. Lazım değilmiş. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun lan sen? Oha, adam bug'da kaldı ya.
Aa. Ben nereye geldim oğlum? Kapat kapıyı. Hayır. Tamam. Oy biraz hastayım arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Burnum tıkalı. Ne var lan burada? Pompalı mı lan o? Oy. Tamam. Güzel. Oy. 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 Temiz. İmkansız. Terbiyesizler. Öldürmek zorundayım. Tamam. Nereden? Buradan.
You hear something? You!
Abi ne oldu? Allah'ım ya Rabbim ya. Hayda. Hadi bakayım.
Bring it on! I'm gonna lay the smack down on you.
Onu alın onu.
Tamam.
You see that? There he is! What happened here? You there! Eat this! Time for an ass!
Kaç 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 kaç.
Got your number!
Yonar ye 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 ye.
The mercenaries have arrived. You don't have much time.
Ben kaçıyorum. Biliyorum zamanım yok. Aha. Aha. Kız. Reis zıpla. Oy. Oy. Oy oy oy.
The pilot's dead.
Reis.
Jump!
Aha. Hatuna bak lan. Hatun yardırıyor ha. Evet, sahile vurduk. Üf.
Valerie Constantine.
Ananı. <laughs>
I'm here on assignment.
You could have mentioned that back in port.
Bebeğim.
How did I get so lucky?
None of the other beach bums had special forces training.
You had me checked out.
Şş, bana böyle hareketler yapma. Bak.
Company policy.
Then you know I'm a bit out of practice.
Etkileniyorum. Şş, alo.
It's like riding a bike.
I'm listening.
CIA has an undercover operative on this island. We lost contact almost 10 weeks ago.
Evet.
Doyle?
Buradayız. Doyle.
Mission accomplished.
Doyle, it's Val. Where are you?
Neredesin? Doyle. Hareket devam edin. Devam edeceğiz.
Copy that.
Untrained Trigens?
Anlaşıldı.
You mean some of them are trained?
Come on.
Hadi.
And the first thing you can do to help is take out that regulator.
Right, I'll do it, but I want to know what's going on here.
Tamam.
We'll meet at Krieger's main archives after you destroy the regulator.
Tamam. Koş. Hadi reis. Kız nerede? Ha, kız yok. Alo, kız yok. Aha. Aha.
Hayır. Öyle hareketler yapma, aslan parçası alırım aklına.
Listen up. There is a small camp close to your position. I know the commander there has some special night vision goggles you'll need in order to navigate through the regulator.
Nerede? Burada. Oyunu kaydetti. Aha, adam gördüm.
Lost contact.
Tertemiz. Sniper god mısın be?
Oh, really? Get here! I'll get help!
Hayır.
Code red! Code red! No!
Tertemiz. Tamam, geldik. 1, 2 kişi. Şuna ben hareket ederim diye düşünüyorum. Şu ağaçtan sağa doğru yavaş yavaş. Sessiz ve derinden. Hitman gibi. Bu beni görebilir. Görmedi. Ne yapıyor lan o? Uyuyor mu lan o? Manyak amına. Oha, küfür ediyorum lan. Aha. Tam küfür edecektim. Son anda durdurdum kendimi. Sessiz kardeş. Derinden. Tamam. Güzel hareket ediyoruz. Araba var burada.
Hadi geç. Yok yok, duymadım duymadım duymadım.
Never mind. I'm just jumping.
Aynen.
What the hell was that? Who's there?
Yemiyorum lan duvarın arkasından ha. Oha.
Where is he?
Korktum. Tamam. As. Hayır. Abi. Temiz. Aklımı çıkardın. Hayvan herif.
I got your number.
Ya oğlum bir bitin. Hala var ya, hala var ya.
Tamam, tertemiz burası. Ya işte beni öyle sinirlendirirseniz tertemiz temizlerim burasını. Cillop gibi yaparım. Ne var oğlum burada?
You just have to keep following the road through the jungle.
Tamam.
I put a marker on your GPS so you can't miss it. But watch your back. The patrols are heavy around there because of the Trigen outbreak.
Peki. Ne lan o? Tamam. Kime sıkıyor lan bunlar? Aldım. Yok. Şimdi aldım. Lan. Öleceğim oğlum. Aa, gördüm adamı. Tamam. Bu biraz iyi oldu. Oy. Hayda.
Tamam, ikisini de aldım. Tertemiz. Tamam, mermi de aldık. Hadi karşıya. Aha. Arabam da geldi. Mis gibi kardeş. O yeleğimi de aldım. Dur bakayım şunda ne var? Aklımı çıkardın oğlum, ne bunlar? Ben buna ne yapacağım ki? Yok abi, sniper'i bırakmam ya. Şunu bırak. Yürü bakayım. Yürü baba. Ver bakayım şu arabayı. Kardeş. Tamam şimdi. Ver geri karşı. Çevir. Ver geri. Yardır.
Give it up, buddy!
Gelin lan.
You want some of this?
On it! I'm gonna tear you a new one! Take this! Damn straight! Suck on this! You're dead, buddy! I got a bullet with your name on it! You want some of this?
Aldı mı boruyu? Terbiyesiz. Aldı mı boruyu? Aslan mercesi. Ha, işte böyle olacakmış. Tamam.
To destroy the regulator, we're going to have to create a backflow surge. First, you need to find the foreman and his damaged plans.
Biz bölümümüzü burada bitirelim.
I should then be able to determine the critical
İleride çok güzel bir bölüm bekliyor bizi ya. Oğlum buraya nasıl gireceğiz? Çok zor olacak. 2 burada. 3. 3, 4. 4, 5, 6. 6 kişi gördüm. Çok azmış lan. Daha fazla yok mu? Vallahi sıkıntı biraz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. 26-27 dakika falan aktık. Güzel oldu. Ben eğlendim. Ve umarım siz de eğlenmişsinizdir. Yani serimiz çok tatlı gidiyor. Daha oyunun ikinci saatlerinde falanız. Yani daha 4 saat var. Yani 2 saat 5 bölüm. 20 bölüm olabilir mi? Olabilir vallahi. Olabilir. Bakarız. Daha çok da daha 1 saat falan da çekebilirim. Bakarız. Bakarız ya. Neyse. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.